Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz dostlarım. Bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Ruh kemerimde bir tane eksik diye gaza geldim. Jiyan sen kim? Gözünü seveyim baba. Güney Kore'nin Cumhurbaşkanı mısın, Kuzey Kore'nin neysin bilmiyorum ama şuradan bize bir tane ver, olur mu? Hadi bakalım. Bir tane ver bize buradan en azından. Bir tane alalım yani. Çünkü kemerimin eksiği var. Buraya yine 1,5 won falan gitti. Bir tane vermiş en azından. Bir tane ver ama bir de geçmesi de lazım. Heh, iyi. Oh, kemer böyle daha güzel gözüküyor. Değdi mi? Değmedi. Daha çok para vermiş olduk. Alsa daha ucuza alıyordum. Dostlarım yay efsunluyoruz kumarlı. Seri atacağım dostlarım. Çünkü bir tane bu tarz bir şey yaptık. Hepiniz laf etmişsiniz. 30 ort 3 delici yaramaz. Ben seri atacağım. Hızlı hızlı 29 3 delici yaramaz. Yani bir tık efsunu da görmem de lazım tabi. Anlatabiliyor muyum? 16 5 yaramaz. 14 ort, 19 ort, 18 ort, 7 ort, eksi 12, 23 ort, 7 ort, 4 ort, 2 ort, 4 ort, 10 ort, 6, 4, eksi 2, 7, 21, çevik kritik. Yanları güzel ama yaramaz. 13, eksi 5, 10, 4, 8, 10, 12, 16, 4, 10, 10, 27, 6, 14, 13, eksi 1, 6, 23, 7, eksi 7, 12, 5, 12, 10, 10, 20, 17, 14. Az önce bir ticaretten 7 adet coşku ayakkabısı gelince ben de bir deneme yapmak istedim. 7 tane coşku ayakkabısını görünce. Buraya şimdi 2 tane geleceğini ve Manu'ya binince Manu'nun da buraya geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine Manu challenge yapıyoruz. Ürünlerimizi hazırladık. Okyanus ayakkabımız yok. Lazım olacağı yerler olabilir. O yüzden okyanus ayakkabısı üretelim. Tık tık tıka da tık. Şuraya gelse çok tatlı olurdu. Şimdi arkadaşlar Manu'ya bindiğimizde ve indiğimizde Manu'nun buraya gitmesini istiyoruz. Manu'ya bindik şu an. Buraya geldiği anda keyifliyiz. Buraya gelmedi. Buraya gelmediği senaryo çok kötü dostlarım. Yani şu an iki tane geçmemiş. Onu banko biliyoruz. Bir tane dahi yok gibi his geldi. Bir tane var en azından. 4'te 1 daha iyi olabilirdi. Dostlarım meleği farmı yaptık. Ormana park ettik. 116 level olmuşuz. Bayağı bir ruhumuz var. Ruhu da bu sefer tam ikinci katın dibinde 3950'de bıraktım. Burada da güzel meleği sandıklarımız var. Bunların da sayısına bakarız. Açımı yaparız birazdan. Hala çıtır borçlarım var, onları ödeyeceğim. Dostlar bir kerpeten deneyelim diyorum. Burada 50 kalmıştı. Bu 50'yi çevirip kerpeteni deneyeceğiz. Şu an hemen yanacak burası. Tam 3950'de bırakmıştım. Bakın hemen yandı. Özel ödüllere geçiyorum. Burada bir kerpeten bulalım. Dostlarım ruhumuz bitti yine. Bilin bakalım ne oldu? Kerpeten yine çıkmadı. Bakın sıralamada arkadaşlar ikinciyim. İkinciyim. Allah belasını vermesin ki ikinciyim. Babacım bir kerpeten ya. Ya çok merak ediyorum hani.
Cidden iyi çevirdik bu ruhu ya. Peki. Peki güzel oyun. Peki. Baba 49K ne yaptın deprem? Uyumuyor mu? Ne yapıyorsun baba? Ama 11 tane pet yumurtasından belki bir şeyler gelebilir. Razador, örümcek, nemere, maymun, maymun. İki dikey alan diyor. Maymun. Olsun arkadaşlar, herhalde güzel çıktı ya. Yani kötü denmez herhalde bu loot'a. Güzel loot diye düşünüyorum ben. Daha ne çıksın abi? Razador'u var, Nemere'si var, Meleği var. Bayağı iyi çıktı. Dostlar Meleğ'den 16 won'a yakın bir para çıktı. Onu da söyleyelim. 16 won'a yakın bir para çıktı. Envanteri temizledim. Bir adet de yumurta çıktı. Alev hiç çıkmadı dostlarım. 4 alev vardı. 4'te kaldık. Son 3 turdur meleği sandıkları biraz kötü gidiyor. Yükselmek adına artık herhalde zırha da sıra geldi dedim. Bir titan dioksit aldım. İnşallah zırhın 7'sini halledeceğiz. Eğer hızlı 7 olursa 8-9'a da gidebiliriz. Demirci ile deniyoruz. Başarıyla 7 oldu. Hayırlı olsun. Nasıl bir rota çizsem acaba? Hakimizi de aldık dostlarım. 8'i için hazırız. Levelimizi de zaten boşa kasmadık. Leveli kasma sebebimiz biliyorsunuz bu üründü. 2 canavar kazanacağım buradan. Defans, yan artışlarda cabası. 8 olursa inşallah 9'u için metal, ritüel vesaire onları düşünüyorum. Hadi güzel zırhım. Çok güzelsin. Vallahi çok güzel bir kar oldu dostlar. Hiç ummadık bir 8 geldi. Bunu artık düşürmeyeceğiz. Bunu artık metal vuracağız. Allah çok tertemiz oldu ha. 2'de 2 ile buradan iyi bir güçlenme oldu yani. Şansımız iyiyken, elimiz sıcakken ateşe baktım. Orada artı 7 gülümsüyor. Bana bakıyor. Gülümsüyor. Hayırdır inşallah dedim. Pardon, yanacak hissi geldi. Evet. Bu belliydi değil mi bunun yanacağı? Dostlarım bir titan dioksit çıkarıp Nemere'ye geldik hemen. Göktürk Reis'ime buradan teşekkürler. Nemere'ye geldik, titan dioksitimizi alıp dostlarım inşallah ayakkabımızın artı 7'sini tekrardan basıp inşallah 8'ini de basacağız. Öncelik tabi titan dioksit olacaktır. Titan dioksit şu an son sandığımızdayız. Titan mitril geldi. Gümüş kenet gelerek maalesef gelmediği herhalde bir senaryo yaşandı. King kılıcı 58 ortsa kurtarabilirdi. Sağlık olsun efendim. Dostlarım pek yapmadığımız bir şey yapacağız. Ama şu an CH'ye baktım. CH biraz içime sinmedi. Çok yapmadığımız bir şey yapacağız ve simyacıya geldiğimizde zaten ne olduğunu analiz edenler olmuştur diye düşünüyorum. Rengimiz tabii ki yine kırmızı. Yakut'tan bir şeyler yapacağız. Dayıcımdan bir fos bir Miko Yakut alındı. Hatırlarsınız eski videolarımızda Cehennem Kulesi sandığından 10 alev çıkartmıştık. Biz de kendimiz zaten bol bol meleği kestiğimiz için alevimiz yeterli sayıda olmuş. 27 tane alev var. Biraz tabii parayla da destek oldum hani. Onu da belirteyim. Bonus dönüşü diyeceğiz arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız ve 27 tane isteyecek. 27 tanenin değeri dostlarım 50M şu an. 13,5 won gibi bir değeri var. Böyle bir ürün var. Benim buna geleceğini düşündüğüm Efsun STR Ort. Açıkçası onu da söyleyeyim. Şöyle uygula diyoruz. Uygula diyoruz. Değişti. Değişti dedi. 27 tane gitti yani. 13,5 wonluk bir kumar oldu. Nedir 13,5 wonluk kumar? Parlak denemek gibi aslında.
Ama değişmemiş, aynı. Ama aynısı kalmış, değişmemiş simyacığım. Alevimi geri alsam ama değişmemiş de. Saat gecenin ikisinde gelen hala bir türlü yay yapamadık, kuşak yapamadık hissi ve 100 tane efsun attıktan sonra gelen pişmanlık hissi. Hızlı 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 100 tane efsun atıyorum arkadaşlar. Gölgemden bile hızlı atacağım. Yani ama artık bu kadar yoran yayın 32 yaramaz. Bu kadar yoran yarın 22 geliyor efendim. 26 hiç bakmadım lan 26'nın yanlara. Ne olabilir ki 26'nın yanında ne olsa para eder. 10 derece olsa, 12 çevik olsa herhalde yine de işe yaramaz. Az önce mesela 26'nın yanında 10 derece vardı ve bozdum. Niye? Çılgın bir fışkı. 29 bozuyorum efendim. Hadi oğlum. Hadi oğlum artık bir 40 hak ettik. Bunu hak ettik yani. Bir 40'ı gerçekten 40'lık attık yani. Hani atmadık desem atmadık diyeceğim. Attık, 40'lık attık. 200 tane bağlı attım meleğ çarlarından. Efendime söyleyeyim 200 tane kendim attım. Kayıtsız attım 200 tane. 200 tane kumarlı attık. 200 tane efendim yani yeter artık ya. 4 ort, 9 ort, 6 ort. Ya editör bile artık yıldı yani, anladın mı ya? Meleği Ali diyor gelmiyor, atma artık falan diyor yani. Anladın mı? Burada editöre buradan lafı geldi. Ben de bir 18 eksi 2 5. Son bu arada 30 tane kalmış. Hadi oğlum artık yeter de. Hadi yeter de. Bu kadar yani serverda 200 tane 40 ort üstü yay var ya. Ben mi üretemedim? Ben baba herhalde çarın ort şansı mı yok acaba? Çara mı yazar? Bu çarı salsak mı? Bu çarı mı salsak? Böyle tam saldık dediğim yerde. Tam saldık dediğim yerde bir getir 48'i. Getir lan 48'i. Getir lan. Hop. Lan. Lan. Gece 12'den sonra alınan kararların çoğu yanlıştır. Ya da %95'i yanlıştır. Evet, burada gördüğünüz gibi bayağı bir kor var. Ben bu korları açıyorum. Ve nerede buluşalım biliyor musunuz? Ender'de buluşalım. Evet, Ender'de görüşürüz demiştim. Ender'leri yaptık dostlarım. Elmasımdan bir elmas fedası geldi ama yakutlarımızda güzel bir görüntü var. Yeşimlerimiz, safirlerimiz, grenalarımız ve onyxlerimiz bu şekilde. En değerlileri tabii ki yakut, elmas, yeşim ve grena. Safir ve onyx de en değersizleri. Grena hala değerli dostlarım. Server'ın çok uzun süren gün geçmesine rağmen Grena yeni oyuncunun çok geldiği senaryoda değeri gerçekten düşmedi. Beni de şaşırttı. Elmasımdan yine feda gelir mi? 1'de 0'la başladık. Pek sevmem. 2'de 1 dedik efendim. 3'te 1 dedik. 4'te 1 dedik. Elmas fedası var. 5'te 2 elmas fedası var. 6'da 2, 7'de 3, 8'de 3, 9'da 4, 10'da 5 arkadaşlar. Yarı yarıya geçiyor. Ama bence feda geldi. 1'de 0'la başladık Yakut'a. 2'de 0 gidiyor. 3'te 0. Yakut'um ne yaptın 4'te 0? Yakut'um. Yakut'um ne yapan? Yakut anana mı söveyim? Annen, anneni, dayını, teyzeni.
Valla sonradan toparladım bilmiyorum. Nefesimi tuttum yani. Nefesimi tuttum abi. Yakut ne yaptın öyle Yakut? Ayıptır günahtır Yakut'um. Ayıptır günahtır, 8'de 0 çok ayıp. Yani çok çok ayıp ya. 8'de 0 nasıl yaparsın ya? Ya bilmiyorum toparladı mı? Hani en son antika görselinden onu anlamaya çalışırız. Hani toplam antikalara baktığımızda anlamaya çalışırız ama Yakut'u feci yaktı. Gerçekten feci yaktı. Şimdi antika hesabı yapacağız arkadaşlar önce. İlerlemek istediğimiz simya Yakut olduğu için. Bu arada bu korlar Onur'umun, yani biz deniyoruz ama ona deneyeceğiz. Şey yapacağız. Yakut gitmek istiyoruz. O yüzden antikaları satıp alabileceğimiz yakut miktarını hesaplayabiliriz. Ona göre antikaları satma olabilir. Yakut'tan sonra moralim bozuldu ama Grena güzel geçti ve Grena gerçekten hala dediğim gibi kıymetli. O yüzden Grena'dan sonuç meh diyebileceğimiz seviye. 10x'lere bakalım. 10x'ler 2'de 1 gidiyor. 3'te 2, 4'te 3. 10x güzel başladı. 5'te 4, 6'da 4, 7'de 4, 8'de 4 de 10x'te bir anda bozdu. 9'da 5, 10'da 6, 11'de 6, 12'de 7 ile 10x görselimiz bu şekilde. Grena ve 10x eşit. Safir daha az. Yeşim aynı. Yakut böyle. Elmas da böyle. Yakut, Grena, pardon Yakut, Grena ve 10x eşit. Safir, Yeşim ve Elmas neredeyse eşit. Dostlarım simyaları hesapladığımızda yani buradaki elimizde gelen para EP kuponundan daha üst olduğunu hesap ettik. Yani bilmiyorum, belki yanlış <laughs> hesapladık. Tam emin değilim saatte, yani gecenin 3'ü şu an. Kar ettik gibi hesapladık. EP kuponundan bile daha karlı oldu gibi geldi. Tabii ki net %100 emin değilim. Burada güçlenmek adına artık yapacağımız çok fazla şey kalmadığı için kemeri 8, düşürdüğüm ayakkabımı da 7 deneyeceğim. Önce ayakkabıdan başlayalım. Ayakkabı 7 olursa 8-9 denemesi yapacağım. Şu önce ayakkabıdan feda mı geliyor, mutluluk mu geliyor? Ayakkabıdan feda geliyor. Kemerimizin o zaman artı 9'una hayırlı olsun diyelim. Bir canavar bir canavar bizim için kıymetli dostlarım. Bura baya kötü oldu. Dostlar 400 ay işi açıldı. Parşömenler, enerjiler, demirciler vesaireler. Tekrardan 8 ve bu da tekrardan 6. İnşallah bunun 7'sini görüp ikisini birden hani 8-9 atmak istiyorum. Bunun 7'sini bir görelim. Ona göre plan yapalım. Göremedik. Aynı senaryoyu bir kere daha yaşatma bize. Bu 9 olsun hallolsun. 9 olsun hallolsun, işimiz bitsin. Hadi güzel oyun. Hadi güzel oyunum. Tık. <laughs> Yıllar totemimi unutmuşum. Ateş ayakkabısı Razo önünde basılır. O yüzden geldim buraya. Tekrardan hazırladık. Umarım bu sefer yüzümüz güler yani. Hadi oğlum 7 ol. 8-9 deneyelim. O daha güzel bir deneme olur. Hadi bakalım güzel ateşim.
Mekanı gördünüz değil mi? Akibi alıp hemen tık tık. Bir 8 bir 9. Hazırlıklar tamam. Hem ateşimizi hem kemerimizi hallettiğimiz o anın içerisindeyiz. Hoş geldiniz bu ana. Hem ateşimizi hallediyoruz inşallah. Hem de ruh kemerimizi hallediyoruz. Önce ateşimizden başlayalım yine. Mitrilim umarım yetiyordur. Mitrilim yetiyor. Akimi de aldım az önce. Razadorumuzun önündeyiz. Ateş ayakkabısı burada basılır dostlarım. Bu yanıyor. Canı sağ olsun. Kemerimizi hallettiğimiz yerdeyiz diyecektim. Kemerimiz inşallah halloluyor. Dostlar nasıl bir durum olduğunu ben size şöyle açıklayayım. Benim duo var şimdi. Meley duosu Onur var. İki tane 9 yay basmış. Bir tanesini takasladık. Böyle bir yay aldık, üstüne 130 won aldık. Onda da şimdi bir tane 9 yay var. Bu da dedi Ali'cim dedi, bu da senin dedi yani. Bu da senin kuşaklık ürünün dedi. Bugün de inşallah ona şimdi meleğe farmı yapıp onu da Yakut'u çözeceğiz. Yani ekip oyunu, anladın mı? Bu Metin 2 bir ekip oyunu. Böyle bir yayımız oldu o yüzden. Şimdi yayın 8'ini halledelim arkadaşlar. Yayın bu arada az önce Dünya Boss geldi. Dünya Boss Şampiyonlar Ligi, yemin ederim. Yani böyle bir Dünya Boss olamaz. Şampiyonlar Ligi bakın. Kırmızı sarı herkesten var. Zaten doktoru tanırsınız, Müyüz. O birinci oluyor. Çok sağlam yapmış çarı. Kurt bir de. Ben kurt olsam ben de birinci olurum belki de. Sağlam yap. Şimdi bunun 8'ini basalım arkadaşlar uzatmadan. Buna tek atacağız 9'a. 9'a tek atacağız inşallah. Dostlar makus talihimi yenmeye geldim. Dayıcımdan da bir kumar geldi. Biraz beni gaza getirdiğini de belirtmek istiyorum yani. Biraz gaza da getiren bir kumar geldi. Bunlar arkadaşlar ortalama 80 M'den aldık. Burada 8 won'dan birazcık az para var. Çünkü bir 3 tanesini bir tık daha ucuz aldık. Ama buraya bir 8 won gitti. Dedi ki buradan dedi kar olmama ihtimali yok dedi dayıcım. Göre göre açacağım arkadaşlar. Ayna kitabı çöp. Hayalet kitabı çöp. Çöp 2. Vampir kitabı çöp 3. Dayanıklı savaşçı çöp 4. Menzil çöp 5. Yank düşme çöp 6. Büyü bozma çöp 7. Yenileme çöp 8. Büyü bozma çöp 9. Ve yank düşme arkadaşlar. Ben bundan daha hiçbir şey çıkaramadım ya. Bari 3-4 tane amorti etseydik, Allah belanı vermesin ya. Dostlar Meleğ'den size son bir rapor vereyim. Bakın burada zaten birincilik başarılı yazıyor sağ üstte. Bakim artık dönüşen bir ninja olduğu için onun da hasarı çok yüksek. Ve Meleğ rekorunu da kırdık. Kasmaya devam ediyoruz. Şu an kaçıncı turdayız? 9. turdayız. Ekranda yazdığı gibi 100 tur yapacağız arkadaşlar. 100 tur Meley 9. turu bitiyor. Dostlarım 10 tur meleğimizi bitirdik. Güzel güzel farmladık. Şu an burada 150 sandık yok. Burada 100 sandık var ama yer olsun diye böyle yapıyorum. Toplam 150 tane meley sandığı, yani bekçi sandığı açacağım. Bakalım kaç alev gelecek, kaç yank gelecek. Şu an 157 yank var. 29 won var. Onu üstüne takviye ederiz. Yani 30,5 bir para var şu an. Dostlarım tam 150 tane sandık açtık. 150 sandıktan 3 alev 28 beyaz aldık. Toplam aldığımız parada biraz bir won'a çevirme işlemi olduğu için kafa karışıklığı olmasın. 27.60'da toplam para. 30 won'a yakın bir para çıktı yani herhalde buralarla birlikte 30 won rahat edecektir diye düşünüyorum. Çünkü beyaz inci hala pahalı, alevin de bir değeri var. 30 won gibi bir para çıktı dostlarım. Zaten ortalaması da o aşağı yukarı. Dünya boss'undan geliyorum.
Hani balıklıydım, anladın mı? Meley çıkışıydım. Balıklı hani full artı full durumdaydım. Yani onu da belirteyim yani full artı full durumdaydım. Gelmiş patron gelmiş. Anladınız mı? Yani burada bir birincilik geldi yani, tatlı bir birincilik geldi. İyi oldu yani. <laughs> Birincilik sandıktan ne çıktı bu arada? Açtın mı sen? Hiç hepsini açmışım, ne çıktı bilmiyorum. Ne ara açtığımı bile bilmiyorum. Ne açtım lan ben bunu? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni bir de abonelik atarsanız çok çok sevinirim. Bir de diğer kanalımı şöyle 1000 abone yapalım da en azından o kanala da video atma motivasyonu olsun. Size zahmet kızmayın diye 50 kere dedim ama olsun artık. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.